Evet sevgili arkadaşlar, küresel aynalar konusunda kaldığımız sorulardan devam ediyoruz. Demiş ki odak noktası F olan tümsek aynada bir cisim var. Boyu H kadar. Aynaya olan uzaklığı da ne kadar? D kadar görüntünün. Buna göre cisim ok yönünde götürülürse işte o zaman bu görüntünün boyu ve görüntünün aynaya uzaklığı nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar tümsek aynada biz bildiğimiz olay nedir? Şudur. Buradan gelen asal eksen üzerinden gelen bütün ışıkları bu adam ne yapar? Dağıtır. Nasıl dağıtır? İşte asal eksenden uzaklaşacak şekilde dağıtır ve mutlaka uzantısı ne yapar? Odakla ayna arasından geçer. Ve cismin işte gelen ışığın buraya olan uzaklığına A dersem, buraya da B dersem, sonuçta bu düzlem ayna olsaydı A ile B eşit olurdu ama tümsek ayna ışığı dağıttığından dolayı A mesafesi B'den nedir? Büyüktür. Dolayısıyla buradaki cismin görüntüsü de nerede olacaktır arkadaşlar? Şu noktada olacaktır. Düz olacaktır, sanal olacaktır ve aynaya daha yakın olduğu için cisme göre görüntünün boyu ne olacak? Daha küçük olacak. Peki bu cisim uzaklaşıp sonsuza doğru giderse ne olacaktır? O zaman görüntü de uzaklaşacaktır ve nereye doğru gelecektir? Odağa doğru yaklaşacaktır. Hatta bu cismi sen sonsuza götürürsen o zaman görüntü ne olacaktır? Odakta olacaktır. Dolayısıyla cisim uzaklaştıkça görüntü de uzaklaşacak. Boyu ne yapacak? Görüntünün boyu giderek küçülecek. Aynaya olan uzaklığına D demiştik. O zaman uzaklaştığı için D mesafesi de ne yapacaktır? Artacaktır. Yani cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. 39. sorumuz. Şekildeki gibi aralarında D2 kadar uzaklık bulunan düzlem ve tümsek aynada S ışını tümsek aynanın yansıttıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre tümsek aynanın odak uzaklığı 10 santim verildiğine göre diyor D1 D2 ne olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar düzlem aynaya geliyor ışık, ne yapacak? Bu gelen ışık ne yapacak? Aynı açıyla geri yansıyacak. Dolayısıyla buraya gelen ışık aynı açıyla geri yansıyınca ne olacaktır? Eşit mesafeden geçecektir. Yani şöyle diyelim, şu mesafede ne olsun? İşte D1 kadar uzağa geliyorsa aynı açıyla gittiği için D1 kadar uzaktan geçecektir. Yalnız buradan tümsek aynaya gelen ışığın kendi üzerinden geri dönmesi lazım. Kendi üzerinden geri dönmesi için aynaya dik gelmesi lazım. Şu anda bu gelen ışık asal eksenden geldiği için ne yapacaktır bu ayna bu ışığı dağıtacaktır. Nasıl dağıtacaktır? Daha yakın bir noktadan geçecek şekilde, odakla ayna arası bir noktadan geçecek şekilde dağıtacak. Yani bu ışığın kendi üzerine geri dönme ihtimali nedir arkadaşlar? Yoktur. Peki hocam nasıl kendi üzerine geri dönecek? Kendi üzerine geri dönmesi için aynaya dik gelmesi lazım. Aynaya dik gelmesi için de bu sonuçta şöyle bir küreden yapıldığımız için bu aynaya bu küreye dik gelmesi için bu kürenin neresine doğru gelmesi lazım? Merkezine doğru gelmesi lazım. Demek ki düzlem aynadan yansıyan bu ışık şu noktaya doğru ne yapacak? Gelecek. Yani bu doğrultuda yansıması gerekiyor. Yani buradan çarpan ışık bu doğrultuda yansıyacak. İşte geldiği noktada ne olacak? Tümsek aynanın merkezi olacak ki buraya dik gelsin. Işık kendi üzerinden ne yapsın? Geri dönsün. Peki düzlem aynada bildiğimiz olay neydi arkadaşlar? Aynanın ne kadar uzağına geliyorsa aynı uzaktan geçecek şekilde. Yani şekle bakıp aldanmayın. Yani hocam D2 D1'den büyük gözüküyor ama sonuçta şu uzaklıkla şu uzaklık, yani yansıttıktan sonra gitmek istediği uzaklık aynı uzaklıktır. Yani şu mesafenin tamamı nedir arkadaşlar? Bu mesafenin tamamı D1'dir. Ve aynı zamanda burası aynanın merkezi olduğu için merkez demek de odağın iki katıdır. Yani sadece şu kısım ise ne olacaktır? 20 santim olacaktır. Yani dolayısıyla D1 D2'den nedir? 20 santim daha uzundur.
Hangisi olabilir demiş. D1 D2'den 20 santim daha uzun olacağına göre yani D1 dediğimiz mesafe D2 artı 20'ye eşit olacak. Bunun yerine koyarsak 30 olması lazım. Bunu yerine koyarsak 40 olur. Bunu yerine koyarsak 30'a 20 eklersem 50 olur. Olmaz. 40'a 20 eklersem 60 olur. Olmaz. 50'ye 20 eklersem 100 olur. Olmaz. Yani olabilecek tek bir şık var. O da nedir? Bursa'dır. 40. sorumuza geldik arkadaşlar. Diyor ki hangisinin çizimi doğru gösterilmiştir? Şimdi bakalım çukur aynaya ne yapmış? Çukur aynaya merkezden geliyor. Arkadaşım merkezden gelen ışık ne yapıyordu? O kürenin merkezinden geldiği için dik geliyordu ve ne yapması gerekiyordu? Kendi üzerinden geri dönmesi lazımdı. Odaktan geçer mi? Hayır, geçmez. Odaktan geçmesi için paralel gelmesi lazımdı. Yani Adana'yı ele. Bursa'ya bakalım. Odakla merkez arasından geliyor şu ışık. Odakla merkez arasından gelen ışık nasıl yansır? Aynanın normalini çizersin. Normali nereden çizersin? Merkezden çizersin. Normale kaç derecelik açı yapıyorsa aynı açıyı yapacak şekilde yansıyınca odakla merkez arasından gelen ışık ne yapacaktır? Merkezin dışına gidecektir. Yani bu şekilde yansıma şansı yok. Buraya bakalım. Yine odakla ayna arasından gelirse ne olacaktır? Normalle yaptığı açı çok geniş, büyük bir açı olacaktır. Sonuçta aynanın normali merkezden çizilen doğru. Dolayısıyla bu açı büyükse yansıyan ışığın yansıma açısı da ne olacak? Büyük olacak. Büyük olması demek ne demekti? Bir daha asal ekseni kesemeyecek, uzantısı sanalda kesmesi lazımdı. Dolayısıyla bu da olmaz. Tümsek aynada nereden gelirse gelsin ne yapar arkadaşlar? Bu ayna bu ışığı dağıtır. Nasıl dağıtır? Mutlaka odaklı ayna arası bir yerden geçecek şekilde dağıtır. Hatta geldiği mesafe A ise uzantısının geçtiği mesafe B ise AB'den büyük olacak. Burada uzaklıklar hakkında bilgi vermediği için ne olabilir? Evet, bu olabilir. Buraya bakalım. Hocam tümsek aynada ben bu ışığı bilmiyorum. O zaman uzantılarını çukur ayna gibi düşün. Yani çukur aynada sonra şöyle sorayım. Çukur aynada buradan gelen ışın buraya giderse o zaman bunların uzantısı olan ışınlar da tümsek ayna için geçerlidir. Ama sen neyi biliyorsun? Şunu biliyorsun. Çukur aynada odakla ayna arasından gelen ışık bir daha ne yapmazdı? Bir daha asal ekseni kesmezdi. Uzantısı sanalda keserdi. Yani bu şekilde bir yol odakla merkez arasında gitme şansı yoktur. Dolayısıyla bunu da eleyebilirsin. Dolayısıyla cevap anahtarımız yani cevabımız ne olacaktır? Denizli olacaktır. 41. sorumuz Rıza öğretmen şekildeki küresel aynanın, sonuçta bu bir küresel aynaymış. Geçtiğinde öğrenci Rıza öğretmenin düz, küçük bir görüntüsünü gözlemlemiş. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar küçük görüntü nerede oluşur? Küçük görüntü arkadaşlar bir kere tümsek aynada oluşur. Çünkü tümsek ayna önündeki bütün cisimlerden gelen ışınları ne yapacak? Tümsek ayna dağıtacak. Dağıtınca ne yapacak? Geldiği mesafeye göre daha yakın bir noktadan gideceğine göre, hatta odakla ayna arasından geçeceği için bütün cisimlerin görüntüsü odakla ayna arasında düz, sanal ve daha küçüktür. Dolayısıyla bu tümsek ayna olabilir. Peki hocam çukur aynada küçük görüntü elde edebilir miyim? Onu da elde edebiliriz. Nasıl elde edebiliriz? Mesela odak, merkez, atıyorum 3F dedim. Mesela cisim merkezin dışına konulursa görüntüsü nerede olur? Odakla merkez arasında olur. Ters olur ve daha küçük olur. Ama bir kere burada daha küçük görüntü olması için ters olması lazım. Yani burada düz olduğu için o zaman bunu ele. Düz görüntü nerede oluşur çukur aynada? Odakla ayna arasındayken olur. Ancak o da görüntü sanal ve daha büyük olacak. Daha küçük olmaz. Düz ve küçük görüntüyü nerede elde ediyoruz sadece arkadaşlar? Tümsek aynada elde edebiliyoruz.
Peki Rıza öğretmen aynaya yaklaşırsa, yani burada cisim ne yaparsa aynaya doğru hareket ederse, görüntü de ne yapacaktır? Aynaya doğru hareket edecek ve o ayna üzerine geldikleri anda çakışması için görüntünün boyu giderek ne yapacaktır? Büyüyecektir. Görüntüsü de büyüyerek aynaya yaklaşır mı? Evet, yaklaşır. Cevabımız 2 ve 3 Edirne olacaktır. 42. sorumuzda doktorun ilk şekilde gösterdiği diş taşı temizleme işlemi sırasında hastanın dişini tuttuğu ayna ile hastanın dişinin daha büyük bir görüntüsünü görerek temizleme işlemi kolayca yapıyor. O zaman bu ayna görüntüyü cismin görüntüsünü büyüttüğüne göre bir kere tümsek aynada bütün görüntüler düzdür. Düzlem aynada eşit boydadır. O zaman bu ne olmak zorunda? Bu mutlaka çukur ayna olmak zorunda ki daha büyük görüntü olsun. Ve görüntü genelde gözle görülebilecek görüntüler nedir arkadaşlar? Sanal görüntülerdir. Yani demek ki cisim odakla ayna arasında olacak ki bunun görüntüsü sanal, düz ve daha büyük olsun. Dolayısıyla bu doktorun kullandığı ayna çukur aynadır ve odak uzaklığı büyük olan bir aynadır. Yani orada baktığı cismin görüntüsü odakla ayna arasındadır. Nil'in kullandığı ayna çukur aynadır. Doğrudur. Tümsek ayna olmaz. Tümsek ayna olsaydı görüntü düz olur, yani daha küçük olurdu. Kullandığı ayna ile cisim arasında cisim boyundan küçük görüntü elde edilemez. Şimdi Nil'in kullandığı ayna ile, yani çukur aynayla ben cisimden daha küçük bir görüntü elde edebilir miyim? Evet, elde edebilirim. Nasıl elde edebilirim? Mesela cismin merkezin dışında bir yere koyarsam, yani ayna ile arasındaki uzaklığı arttırıp cisim merkezi dışına bir yerde olursa, bunun görüntüsü odakla merkez arasında olur. Ters olur ve ne olur? Daha küçük olur. Dolayısıyla daha küçük görüntüde ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Edilemez dediği için yanlış olacaktır. Cevabımız Adana'dır. 43. sorumuz. Demiş ki M kütleli küresel ayna. Asal eksen üzeri yerleşimli KL cisimleri aynadaki boyları HK, HL'dir. Görüntülerin aynaya olan uzaklığı da DK, DL'dir. Buna göre aradık ilişkiyi soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu görüntüler nerede? Cisimler bir kere merkezin dışında. O zaman ikisinin de görüntüsü nerede olmak zorunda? İkisinin de görüntüsü odakla merkez arasında olmak zorunda. Ters olacak ve daha küçük olacak. Peki daha küçük olacak da K ile L'nin boylarını nasıl kıyaslayacağız? İşte ne yapmış? Bana şöyle özel bir ışın vermiş. Bu ışığı çizersek cisimlerin tepe noktası bu gelen ışık üzerindeyse. Bu ışık nereden geliyor? Merkezden geliyor. Merkezden geldiği için nasıl gelmiş olacak? Dik. Dik gelen ışık ne yapacak? Kendi üzerine geri dönecek. Bu ne demektir? Şu demektir. Cisimlerin tepe noktası şu gelen ışık doğrultusunda ise görüntülerin tepe noktası da yansıyan ışık doğrultusunda olacak. Yansıyan ışık da gelen ışıkla aynı doğrultuda. Demek ki görüntüler de bu doğrultuda olacak. Ve cisim merkeze ne kadar yakınsa görüntüsü de ne olacaktır? Merkeze o kadar yakın olacaktır. Yani K'nın görüntüsü nerededir? K'nın görüntüsü buradadır. L sonsuza doğru gidiyor. O zaman sonsuza doğru gittikçe ne olacaktır? Görüntü de odağa doğru yaklaşacak. Çünkü sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta olacaktır. Ve odağa doğru yaklaştığı için de boyu ne yapacak? Biraz daha, yani kendisine göre daha küçük ama K'nın görüntüsüne göre ne olacak boyu? Biraz daha büyük olacak. Çünkü görüntüler bu doğru üzerinde olmak zorunda. Peki boylarına baktığımız zaman ne olacaktır? L'nin boyu K'nın boyundan nedir? Görüntü olarak daha büyüktür. Peki aynaya olan uzaklığa baktığımız zaman da L aynaya daha yakın, K daha uzak olduğu için DK büyük olacaktır. Kimden? DL. Yani L K'dan büyük, K'nın uzaklığı da L'den daha büyük olduğu için cevabımız Adana olacaktır.
44. sorumuz demiş ki çukur ayna P ışığı şekilde görülür demiş. Hangisi doğru olabilir? Bir kere buradan gelen ışık böyle gitmiş. Ne bileyim ben bilmiyorum. O zaman tersten düşüneyim. O zaman ben buradan gönderdiğim ışığın asal eksenin şu noktasından gönderdiğim ışığın bir daha asal ekseni kesmemiş. Asal ekseninden uzaklaşmış. O zaman gelen ışığın asal ekseni bir daha kesmemesi demek ne demek? O zaman normalle yaptığı açının büyük bir açı olması demek. Yani demek ki şu gelen ışık normalle geniş bir açı yapıyor ki yansıyan da geniş bir açı yaparak artık o asal eksene ulaşamıyor. Dolayısıyla ne olacaktır? Demek ki bu aynaya çok yakın bir noktadan gelmiş. Yani demek ki bu ışık nereden gelmesi lazım? Mutlaka odakla ayna arası bir yerden gelsin ki hani asal ekseni bir daha kesmesin, görüntüsü sanalda bir yerde kessin. Hatta işte Z noktasına koyduğum cismin görüntüsü nerede olacaktır? X'te olacaktır. Ve daha büyük olacak. Niye daha büyük olacak? Çünkü bu çukur ayna olduğu için ışığı topluyor. Topladığı için düzlem ayna olsaydı şu uzaklıkla şu uzaklık birbirine eşitti. Yani şuraya A mesafesi şuraya B derse düzlem ayna olsa A ile B eşit olacaktı. Ama çukur ayna ışığı bir nebze daha asal eksene yaklaştırdığı için ne olacaktır? B mesafesi A'dan kesinlikle daha büyüktür. Dolayısıyla ben ne diyebilirim arkadaşlar? Bir kere XY uzaklığı kesinlikle YZ uzaklığından büyük derim. Bu bir. İkincisi o zaman bu ışık mutlaka odaktan daha yakın bir noktadan geldiği için odak mesafesi de YZ uzaklığından ne olacaktır? Büyük. O zaman odak YZ'den büyük olacaktır. Yani bu külliyen yanlış olmaz. Peki XY mesafesi F olabilir mi ya F'ten büyük olabilir? İşte bunun hakkında bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Sonuçta ne olacak? Hatta burada bildiğimiz özel bir ışık var. O da şu. Mesela ışık F bölü 2'den gelirse, F bölü 2'den gelirse ne olur? Uzantısı sanal F'ten geçer. Dolayısıyla o zaman XY mesafesi F eşit olabilir. Ama nereden biliyorum? Belki ışık F bölü 2'den daha yakın bir noktadan geliyor. Ve dolayısıyla daha geniş bir açı yaptığı için o zaman F'ten daha yakın bir yerden de gidebilir. Yani XY F'ten küçük de olabilir. Veya nereden biliyorsun? Belki ışık F bölü 2 ile F arası bir yerden geliyor. Dolayısıyla normale yaklaştığı için yansıyan ışık da normale yaklaştığı için uzantısı F'ten çok daha uzakta bir yerden de gidebilir. Yani X, Y ile F arasında bir bağıntı kuramayız. F eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Olabilirlik sorduğu için cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır. 45. sorumuz demiş ki çukur aynaya gönderilen P ışığı şekildeki yolu izlemiş. Buradan gelmiş buraya gitmiş. Demek ki bunun merkezi nerede arkadaşlar? Merkez burada bir yerde. Çünkü bizim merkez dediğimiz şey aynanın normali, yani gelen ışıkla yansıyan ışığın tam açıortayından geçmesi lazım. Işık ne yapmış? Merkezin dışından gelmiş. Nereye gider? Odakla merkez arasına geçer. Demek ki burası da odakla merkez arası. Z noktasındaki oyuncak robotun görüntüsü Y noktasında oluşur. Evet, Z'den gelen ışığın Y'den geçtiğine göre Z'deki cisim görüntüsü Y'de oluşacak. Nasıl oluşacak? Ters oluşacak ve daha yakın olduğu için küçük olacak. Y noktasında ters oluşur. Doğrudur. Oyuncak robot Y, Z arasında, nokta arasında konulursa görüntünün boyu kendi boyuna eşit olur. Şimdi Y ile Z arası bir yer ama tam nereye koyması lazım? Tam merkeze koyması lazım. Merkeze koyarsa ancak boyu eşit olabilir. Merkezdeki cisim görüntüsü merkeze ters ve aynı boyda. Ama mesela Y, Z arasında robotu getirip şöyle bir yere koyarsa o zaman görüntüsünün boyu ne olamaz? Kendi boyuna eşit olamaz. Hala daha küçüktür. Veya Y'ye daha yakın, hani merkezle odak arası bir yere koyarsa da büyük olabilir. O zaman kesinlik diyebilir miyim? Hayır. Tam merkeze o koyarsa ancak bu olabilir.
Oyuncak robot X, Y arasında konulursa görüntüsü düz oluşur. Şimdi X, Y arasında koyarsak ne olur? Eğer düz oluşması için oyuncak robotu ne yapmak lazım? Odakla ayna arası bir yere koymak lazım. Dolayısıyla odakla ayna arası mesafe X, Y arası olduğu için evet X, Y arasındaysa görüntüsü düz olabilir. Ama şu var. X, Y arasında atıyorum odak noktası buysa ne olabilir ben? Atıyorum odakla şu Y arasında bir noktaya da koymuş olma şansım vardır robotu. Yani o X, Y arasındaki her nokta odaktan daha yakın bir nokta olmayabilir. O yüzden buna da kesin bir yargıda bulunma şansım nedir? Yoktur. Cevabımız yalnız bir Adana olacaktır. 46. sorumuz. Ege şekildeki gibi tümsek aynada D kadar önde duruyor. Buna göre Ege'nin boyu ve görüntüsünün boyundan büyüktür. Şimdi tümsek aynada gelen ışınlar ne yapıyordu tümsek ayna arkadaşlar? Gelen ışığı her zaman dağıtıyordu ve mutlaka ne yapıyordu? Geldiği mesafeye göre daha yakın bir noktadan geçiyordu. Yani burası D ise burası kesinlikle D'den küçüktü. Görüntüsü aynaya daha yakın olduğu için ne olacaktı? Yakın olan boyu da küçük olacaktı. Sonuçta boylar neyle? Uzaklıkla doğru orantılı. O zaman Ege'nin boyu görüntünün boyundan büyüktür. Evet, görüntüsü kendisinden daha küçük olacak. Ege'nin görüntüsü ters. Hayır. Tümsek aynada bütün görüntüler düzdür. Ege aynadan bir miktar uzaklaşırsa görüntü de ne yapacak? Uzaklaşacak ve nereye doğru yaklaşacak? Odağa doğru yaklaşacak ve ne yapacak? Giderek küçülecektir. Aynada uzaklaşır ve küçülür. Evet, doğru bir ifadedir. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan olacaktır. 47. Yine bir tümsek ayna. Tümsek ayna ışığı ben nereden gönderirsem göndereyim ne yapar? Bu adam bunu dağıtır. Düzlem ayna olsaydı X ile Y eşit olurdu. Ama tümsek ayna bu aynayı dağıttığı için, ışığı dağıttığı için X mesafesi ne olur her zaman? Y'den daha küçük olur. Ve asal eksen üzerinde gelen bütün ışıklar ne yapar mutlaka? Odakla ayna arası bir yerden geçecek şekilde dağıtacaktır. Dolayısıyla odak uzaklığı da kesinlikle X'ten nedir? X'ten büyüktür. Ama nereden geldi hakkında bir şey diyemem. Mesela bu odaktan gelip F bölü 2'den gidiyor da olabilir. Veya odağın daha yakından geliyor veya odağın daha uzağından da geliyor olabilir. Yani ben Y ile odak arasında bir bağıntı kesinlikle ne yapamam? Kuramam. Bana kesinlik sorduğuna göre diyebileceğim iki şey vardır kesin. X mesafesi Y'den küçüktür çünkü bu ayna bunu dağıtıyor. Eşit uzaklık olmaz. Dağıttığı için X daha küçük olur. Ve mutlaka gelen ışığı odakla ayna arası bir yerden geçeceği için odak mesafesi de kesinlikle X'ten büyüktür. Yani 1-2 kesindir ama Y ile odak arasında kesin bir yargıda bulunma şansım yok. Cevabımız Denizli olacaktır. 18. soru, pardon 48. sorumuz arkadaşlar. Yarıçapları vermiş. Buna göre odak uzaklığı. Şimdi odak uzaklığı neydi arkadaşlar? Bu aynaları kestiğim kürenin merkezi işte bizim aynanın merkeziydi. Yani bu yarıçapta eğrilik yarıçapıydı. Odak ise neydi? Merkezin yarısıydı. Dolayısıyla x'in odak uzaklığı ne olacak? R bölü 2 olacak. Y'nin odak uzaklığı ne olacak? Eğrilik yarıçapı 2R olduğu için 2R'nin yarısı yani R olacak. Z'nin odak uzaklığı ne olacak? Eğrilik yarıçapı 3R olduğu için bunun yarısı yani 3R bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla yarıçaplara baktığın zaman Z büyük, pardon Z büyük, evet Y büyük, X olacaktır. Cevabımız Denizli olacak.
49. sorumuz. Şekildeki yolu izliyor odak uzaklıklarının oranı. Peki L aynasına baktık. Işık nasıl geldi? Paralel. Paralel gelen ışığı ne yapar çukur ayna? Odakta toplar. Demek ki şurası L'nin odağı. Yani L'nin odak uzaklığı ne kadar arkadaşlar? 1 birim. Peki buradan K aynasına gelen ışık ne yapmış? Paralel gitmiş. Nereden gelen paralel gider? Odaktan gelen. Demek ki burası da K'nın odağı. Yani K'nın odak uzaklığı da ne kadar olacak? 3 olacak. Oranımız da 3'tür. Yani cevabımız Edirne. 50. Gelen ışık bu şekilde dağıttığına göre şu bizim aynanın neyi? Normali. Sonuçta gelme açısı yansıma açısına ne olmalı? Eşit olmalı. Yansıma kuralı bu zaten. Normal nereden çizilir küresel yüzeye? Yüzeye dik çizilmesi için merkezden. Demek ki burası da bizim aynanın merkezi. Yani şöyle bir merkezi burası olan küreden kesmiş. Odak nerede? Odak bu mutlaka onun yarısındadır. Yani şu uzaklığın tam ortasında olacak. Ve tümsek ayna olduğu için gelen ışığı ne yapacak mutlaka? Odakla ayna arası bir yerden geçecek şekilde gidecektir. Buna göre aynanın odak noktası ile ilgili. Odak noktası o zaman nerededir arkadaşlar? N ile S arasında bir yerde olacaktır. Yani cevabımız Denizli olacak. 51. Görüntüsü için ne olabilir? Yerini biliyor muyuz? Hayır. Düz ve cisimden küçük olur mu? Hayır, olmaz. Niye arkadaşlar? Bir kere düz görüntü her zaman oluşur? Cisim odağa geçerse oluşur. O zaman sanalda oluşur. Düz oluşur. Ama o mutlaka ışığı topladığı için ne olacaktır? Cisimden daha büyük olacak. Yani düz olursa cisimden küçük olma şansı yoktur. Ters ve büyük olabilir mi? Olabilir. Nasıl ters ve daha büyük görüntü elde edebilirim? Cismi nereye koyarsam, cismi odakla merkez arasına koyarsam. Bunun görüntüsü merkezin dışında olur, ters olur, daha uzakta olduğu için daha büyük olabilir. Yani cisim odakla merkez arasındaysa böyle bir ihtimalimiz var. Ters ve daha küçük olabilir mi? Olabilir. Sonuçta bizim cismi nereye koyduğumuz, yani aynanın odağı veya merkezi hakkında bilgim var mı? Yok. O zaman mesela ben bu cismi merkezin daha dışında bir yere koyarsam, o zaman bunun görüntüsü odakla merkez arasında olur, ters olur ve daha yakında olduğu için daha küçük olabilir mi? Olabilir. Yani ben merkezle sonsuz arasında bir yere koyarsam cismi, bu görüntüyü elde etme şansım vardır. Olabilirlik sorulduğu için cevabımız Denizli olacak. 52. ve son sorumuz arkadaşlar. Hazal oyuncak ayı, tavşan, kaplumbağa bir çukur aynanı yerleştiriyor. Ayı ve tavşan ve kaplumbağanın hangi görüntüleri düz oluşur? Arkadaşlar düz görüntü ne zaman oluşur arkadaşlar? Odakla ayna arasındaysa ancak düz görüntü oluşur. Dolayısıyla burada düz görüntüsü oluşan kim olacaktır? Bizim burada oturan ayımız olacaktır. Yalnızca ayının görüntüsü nedir? Düzdür. Mesela tavşan odakla merkez arasındaysa görüntüsü merkezin dışında olacak, ters olacak ve daha büyük olacak. Tavşan bu olacak. Kaplumbağa merkezin dışında olduğu için onun görüntüsü de odakla merkez arasında olacak ve daha küçük olacak yakında olduğu için. Kaplumbağa. Dolayısıyla cevabımız yalnız ayı olduğu için Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, küresel aynalar testi de burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım.